Evet Elif, kocaman devasa bir oyun parkına geldik değil mi? Şimdi bu kocaman oyun parkında Elif'le beraber eğleneceğiz. Hadi bakalım. Hadi başla bakalım. Ama hızlı koşma, ben seni yakalayamıyorum. Ay neye bineceksin Elif? Uçağa mı bu? Dev uçak kaydırağa binecek Elif. Hadi bakalım. Ben seni kaydırakta bekliyorum Elif. Hadi Elif kaydırağa geç. Devam et. Elif. Oradan mı? Dur ben geliyorum. Gel bakalım, kay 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 kay. Aferin sana. Zıp zıpa mı bineceksin? Hadi bakalım. Burası kocaman bir oyun parkı. Elif zıplıyor şimdi arkadaşlar. Burası böyle kocaman devasa bir oyun alanı. Şimdi bu hepsinden geçeceğiz bu oyuncakların. Elif zıplasın birazcık. Zıplamayı çok seviyor. Sonra tekrar zıp zıpa geliriz, tamam mı Elif? Hadi bakalım. Şimdi buradan tırman bence Elif. Bak böyle tırman, böyle ilerleyeceğiz, tamam mı? Ben de seninle geliyorum. Hadi bakalım. Renkli basamakları çıkıyor şimdi Elif. Sarı basamak, kırmızı basamak. Evet. İlerle bakalım. Devam et, devam et. Ben bak oradan buraya geleceksin Elif. Gel bakalım. Oraya mı gidiyorsun? Evet Elif şimdi oraya gidiyor. Elif hayır oraya değil Elif. Elif. Top havuzundan geçiyoruz. Elif'i bulacağız şimdi. Gel bakalım Elif. Elif buraya gelebilirsin. Elif de kaydıraktan geliyor şimdi. Hadi gel bakalım. Evet gel. Aferin sana. Aferin. Woo, Elif. Eğlenceli miydi? Gel bakalım. Gel. Şu kaydıraklara gidelim mi Elif? Baksana orada kocaman bir kaydırak var. Hadi gel. Oradan mı çıkacaksın? Evet tekrar oradan çıkabilirsin. Burası daha kısa zaten. Hadi. Elif, kırmızı köpek balığına mı bindin sen? Hadi bakalım. Tutun ama düşersin Elif. Tutun bence. Tutun oralardan. Evet. Aferin. Bak uçağa da binelim mi tekrar? Uçak kaydırağa binelim mi Elif? Hadi çık bakalım. Bekliyorum seni kaydırakta, tamam mı? Hadi aferin sana. Çık. Bak diğer tarafta da kaydırak var Elif. Ona binebilirsin Elif. Elif bak diğer tarafta da var kaydırak. Evet orada bekliyorum.
İşte buradayım. Sen uçağa mı bindin Elif şimdi? Şimdi uçacağız mı? Hadi bakalım. Hadi gel. Gel gel gel. Elif uçak kaydıraktan kayıyor şimdi. Gel bakalım. Kay bakalım. Aferin sana.
Bak Barbie'ler var Elif burada. Aa, Niloya mı buldun? Ama senin var. Bak bu Niloya'dan var senin. Küçük Niloya, evet. Bak. Bir sürü Niloya var Elif burada. Sen ne buldun? Ne anneciğim o? Ne kızım? Baksana çok güzelmiş bunlar. Evet ama var senin ondan. Tekrar almayalım. Bak ben sana... Gel gel, bir sürü bebekler var, gel. Gel bak Barbie'lere bak. Bak pikniğe gidiyoruz diyor. Ama ondan var anneciğim, bırak onu. Gel bak gel Elif, Elif. Gel bak kuaför seti buldum burada, gel. Aa bak. Fön makinesi var, tokası var, tarağı var. Aa bak makyaj malzemesi var Elif. Bak bunun da çok güzel çantası varmış. Aa bak burada telefonlar var. Şemsiye mi alacaksın? Ama daha kış gelmedi. Dursun. Sonra alırız şemsiyeyi, tamam mı? Bak Elif burada mutfaklar var. Aa inanmıyorum bak. Mikser var, fırın var, buzdolabı var. Bak bununla kek yapabiliriz. Bak burada da ankastresi var. Çok güzel şeyler var Elif burada. Bunlardan birini alabilirsin anneciğim. Bak bu ne? Bulaşık makinesi. Aa bak çamaşır makinesi var Elif. Ama sen o Niloya taktın. Bence bırak onu. Ondan var çünkü senin aynısı. Bak burada set halinde var. İstersen bundan da alabiliriz. Elif. Bak bir sürü set halinde. Ne buldun? Bak bunlar böyle oynanılıyor anneciğim. Bak. Bununla buradan alıp buraya bırakıyorsun. Bunlar neymiş? Slime mı bunlar? Aromatik kokulu. Onlar mı dikkatini çekti Elif senin? Gel bak burada bebekler var. Bebeklere bakalım istersen. Gel hadi. Kocaman kamyon Elif, sen ne yapacaksın bunu? <laughs> Kamyonlarla mı oynamak istiyorsun? Sen bak burada bir sürü bebekler var. Hiç bebekler dikkatini çekmiyor mu? Aa bak balık tutma. Balık tutma var Elif. Bak çocuk makinesi var. Aa ne oldu o arabaya? Aa ne oldu Elif? Hadi bakalım. Elif gel gel bak. Senin boyun kadar bebekler var burada, gel. Elif. Gel bak senin kadar bebek var burada. Kocaman Elif, şuna bir bak. Şuna bak anneciğim, kocaman. Bak senden uzun. Görüyor musun? Bak burada bir sürü bebekler var. Bunlardan da alabilirsin istersen. Bundan var senin. Evet, çok tatlıymış onlar da.